Şehirimizde... Kahramanmaraş'ta ekonomik hayatın normale dönmesi için yapılan çalışmalar kapsamında inşa edilen konteyner çarşı kura ile hak sahiplerine teslim ediliyor. İlçe Dafat Koordinasyonu'nda 5 farklı noktaya inşa edilen toplamda 262 geçici işyerinin yerinin tahsisi için Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda kura çekimi gerçekleştirildi. olsun. <laughs> 13. Kura çekimin 13 Şubat Kaymakamı Serkan Keçeli, Esnaf Odası Başkanları ile Kahramanmaraş Merkezi 6 Şubat'ta depremlerde iş yerleri hasar gören esnaf katıldı. Programda kura çekimi ile 262 esnaf geçici çarşılarda iş yeri sahibi olmaya hak kazandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu süreçte esnafımızın geçici faaliyete başlaması için burada AFAD'ımızla işbirliği içerisinde geçici çarşılar oluşturuyoruz. Şu an 2500 üzerinde planlanmış iş yeri geçici çarşı var. Çarşılarda iş yeri var. Bunun 1500'ü tamamlanmak üzere. Bunların birçoğu da teslim edildi. Bugün de 262 iş yerinin eee kura çekimini yapıyoruz. Hamdolsun güzel bir süreç gidiyor. Burada tabi eee oluşturduğumuz geçici çarşılarda bir öncelik bir kural koyduk. Burada kaymakamlıklarımız da sağ olsun onlarla beraber oluşturduğumuz bir ekip çerçevesinde özellikle e, oluşturulan alan içerisinde yani o alanda en uygun alan hangisi ise oradaki esnafımızın öncelikle müracaatını alıyoruz. Burada şartlardan bir diğeri de iş yeri yıkılmış, ağır hasar veya acil yıkılacaklara öncelik veriyoruz. Bir diğer önceliğimizde de eğer o çarşı yerinde daha önce iş yeri varsa kiracı ve mülkiyet sahibi bakılmaksızın onlara kura dışı hak sahibi direkt olarak kura çekmeksizin o iş yerlerini onlara veriyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi oda başkanlarımız, ilgili sektör oda başkanlarımız, esnaflarımızın huzurunda arkadaşlarımız kuraları çekiyor. Esnafımıza iş yerlerini teslim ediyoruz. Kurada çıkmayan yerler içinde de yeni iş yerleri oluşturduğumuzda onların da inşallah geçici iş yeri sahip etmeye gayret ediyoruz. Tabii ki zorlu süreçler yaşadık. Hamdolsun bunu devletimizin, milletimizin büyük bir işbirliğiyle gayretiyle aşıyoruz. İnşallah bu yaraları hep birlikte aşacağız. Daha güzel günler ulaşmış olacağız diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.